Bugün Fincedeki sesli harfler hakkında konuşacağız. Ä harfini daha iyi telaffuz etmeyi deneyeceğiz ve Fincedeki sesli harf uyumunu öğreneceğiz.
Vokaali sesli harf, vokaalit ise sesli harfler demek. Fincedeki sesli harfleri hatırlayalım. A, E, I, O, U, Ü, Ä ve Ö. Sesli harfleri konuşurken biraz anatomi bilgisi gerekecek. Bu anlatacaklarımız çoğunlukla genel kültür bilgisi. Hepsini aklınızda tutmanıza gerek yok. Anadili Fince olanlar da bunları okulda öğreniyor ama sonra unutuyorlar. Bizim için önemli olan birkaç nokta var ve onları yeri geldikçe vurgulayacağız.
Akciğerlerimizden gelen hava ses tellerimiz sayesinde sese dönüşür. Ama sese son biçimi boğaz ve ağız boşluğunda verilir. Şimdi sesli harfleri biçimlendikleri yerlere göre inceleyelim. Ağzın arka tarafında oluşan sesli harflere arka sesliler yani takavokaalit deniyor. Bu arada tablodaki tüm Fince kelimeler çoğul halde. Sondaki T harflerini atınca tekil oluyorlar. Bu her zaman böyle olmuyor. İstisnaları var ama şansımıza bu tabloda istisnai bir kelime yok. U, O ve A arka sesliler. Bu sesleri çıkarırken çene ve dil aşağıya doğru hareket eder ve ağız boşluğu açılır. U sesini çıkarırken bu açıklık çok azdır. Bu nedenle U seslisi dar yani suppea bir seslidir. O sesini çıkarırken biraz daha açılır. O nedenle O yarı dar yani polisupbea bir ünlüdür. A sesini çıkarırken ise dil ve çene tam olarak açılır ve A sesi geniş yani valya bir sesli olarak tanımlanır. Şaşkınlıktan ağzımız açık kalınca ağzımızdan A sesi çıkar. Sırayla U, O ve A diyerek ağzınızın ne kadar açıldığını görebilirsiniz.
Arka seslileri ayrıca dudakların aldığı biçime göre yuvarlaklar yani pyöreat ve yayvanlar yani laveat olarak ayırabiliriz. U ve O derken dudaklarımızın arasında yuvarlak bir açıklık oluşuyor. Bunlara bu nedenle yuvarlak arka sesliler yani pyöreat takavokaalit deniyor. A derken ise bu açıklık yayvan bir hal alıyor.
İ, E, A, Ü ve Ö ise ağzın ön tarafında, dişlerin hemen arkasından söyleniyorlar. Bunlara da ön sesliler yani etuvokalit deniyor. Onları pembe yapalım ki karışmasınlar. İ ve Ü harflerini söylerken ağzımız neredeyse kapalı. Bunlar dar sesliler yani suppeat vokalit alt grubundalar. Aralarındaki fark İ harfini söylerken dudakların yayvan yani lavea olmasına karşılık Ü harfini söylerken yuvarlak yani pyörea bir biçim almaları.
E ve Ö ise yarı dar yani puolisuppea sesliler. E yayvanlar yani laveat, Ö ise yuvarlaklar yani pyöreat alt grubunda.
Şimdi önemli bir noktaya geldik. A seslisini söylerken dil ve ağız iyice açılıyor. Tıpkı A seslisi gibi. Ä ağzın ön tarafında oluşuyor ve bu sesi söylerken dudaklar yayvanlaşıyor. Fince söylersek Ä on valja ja lavea etuvokaali. Yani A açık ve yayvan bir ön seslidir. Şimdi biraz alıştırma yapalım. Sırayla I, E ve Ä diyelim ve her harfi söylerken ağzımızı birazcık daha açalım. Tekrar edin. I, E, Ä. A harfini söylerken dudakların şekli A harfini söylerkenki gibi ve ağzın açıklığı da A harfini söylerkenki kadar. Ama A sesi I ve E harflerinin söylendiği yerden, dişlerin hemen arkasından söyleniyor. Şimdi boğazdan A ve ağzımızın ön tarafından A diyelim. Ağzın açıklığı ve dudakların şekli değişmeyecek. Sadece A harfini ağzın arka tarafından, A harfini ise ön tarafından söyleyeceğiz. Tekrar edin. A, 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 I, E, Ä, I, E, Ä, Ä, A, Ä, A. Päivää, auto, päivää, auto. Äiti, aivan, äiti, aivan. Bu egzersizleri Ä sesini doğru çıkarmayı öğrenmek için yapabilirsiniz. Olmuyorsa da dert etmeyin. Türkçe konuşan biri ne kadar kötü telaffuz ederse etsin, Fince konuştuğunda ne demek istediği anlaşılıyor ve Finler buna çok şaşırıyorlar. Çünkü Avrupa dillerini konuşanlar için Ü ve Ö de çok zor sesler ve onlar Fince konuşurken epey kıvranıyorlar.
Benlik bir durum yoksa ben çıkıyorum.
Tabii tabii. Kiitos avustesi.
Ole hyvä.
Şimdi Fince'de sesli uyumunu konuşalım. Bu önemli bir konu ve sesli harfleri dil bilim açısından değil de işimize yarayacak şekilde yeniden gruplayacağız. Bu daha kullanışlı ve daha basit bir gruplandırma olacak. Üç grup oluşturacağız. İlk grupta arka sesliler yani U, O ve A harfleri var. Ön seslilerden ikisini ayıracağız. İ ve E sesli harflerini nötr sesliler olarak ayrı bir gruba alacağız. Çünkü bunlar ön seslilerden oldukları halde arka seslilerle birlikte de bulunabilirler.
Geri kalanlar yani Ü, Ö ve Ä ise ön sesliler grubunda kalacaklar. Arka sesliler ve ön sesliler Fince kelimelerde bir arada bulunmazlar. Ama nötr sesliler her yerde bulunabilirler. Bunun istisnası iltapäivä gibi bileşik kelimeler ve psikologia gibi yabancı dilden ödünç alınan kelimelerdir.
İlta akşam demek. İçinde i nötr seslisi ve a arka seslisi var. Päivä ise gündüz veya gün demek. Onun içinde de a ön seslisi ve i nötr seslisi var. İltapäivä birleşik bir kelime ve öğleden sonra demek. Birleşik bir kelime olduğu için sesli uyumuna uymuyor.
Psikologia ise psikoloji demek ve yabancı dilden alınmış bir kelime olduğu için sesli harf uyumuna uymuyor. İçinde Ü ön seslisiyle O ve A arka seslileri bulunuyor. Bunlar sesli harf uyumu açısından istisna oluşturan kelime örnekleri.
Bu kuralı bilmek bir kelimeyi yazarken tereddüt ettiğimizde çok işimize yarayacak. Mesela yazıyla dokuz yazalım. Ü, H, D, E, K, S. Şimdi ne gelecek? A mı yoksa Ä mı? Yani ühdeksan mı deniyor yoksa ühdeksan mı? Kelime Ü harfiyle başladığına, bileşik kelime olmadığına ve yabancı dilden gelmediğine göre arka sesleri barındıramaz. Demek ki ühdeksan olacak.
Bu kuralı bilmek kelimelere çekim ekleri eklerken de çok işimize yarayacak. Bir kelimenin nasıl çekilmesi gerektiğine karar verirken sesli uyumuna göre karar vereceğiz. Yani arka seslerden oluşan bir kelime arka seslerden oluşan bir çekim eki alacak. Ön seslilerden oluşan bir kelime ise yine ön seslerden oluşan bir çekim eki alacak.
Peki sadece nötr seslerden oluşan bir kelime nasıl bir ek alacak? İ ve E aslında ön seslilerdendirler ve sadece bu sesli harflerden oluşan bir kelime ön seslilerden oluşan çekim ekleri alacak.
Bir sonraki videoda bu kuramsal bilgileri kullanacak ve bolca pratik yapacağız. Hoşça kalın.
Heippa!